Milli yiyeceğimiz bulgur uzak doğuya açıldı. Pirincin hüküm sürdüğü Çin'de menülere girdi sayın seyirciler. Çinli yemek uzmanları bulguru daha iyi tanımak için, bulgurdan yapılan yemekleri öğrenmek için aynı zamanda İstanbul'a geliyorlarmış.
Bu küçük tanelerin içinde yok yok mineral, lif, bol karbonhidrat, B on iki dışında bütün B vitaminleri, folik asit. Tek kelimeyle kaşık kaşık sağlık. Bulgur bizim milli yiyeceklerimizden biri, ünü sınırları aştı.
金小麦、
Yeni dönemde Çinlilerin söylediği söz sağlık için bulgur yiyin.
Toprağın bereketinde yetişen, güneşle beslenen bulgurda sağlık ön plana çıkınca özellikle Uzak Doğu'nun ilgisini çekti.
Bulgurdaki glisemik indeksin düşük olması ve lif oranının yüksek olması sağlıklı beslenmede bulgurun önemini ortaya çıkartıyor.
Kullanım alanı çok fazla. Çorbalarda, hatta tatlılarda, salatalarda.
Kızarmış bulgurda deniz tarağı yapacak. Bakalım bizim meşhur bulgurumuz Çinli ustanın elinde neye dönüşecek, ortaya nasıl bir lezzet çıkacak göreceğiz. Luan Çayli, diyet gurusu, Çin Diyet Araştırmaları Genel Sekreteri. Bulgurlu ilk tarifini bizim için verdi. Ünlü şef önce malzemeleri saydı.
叶片羊，不过不过，
Özellikle başbaşı türü olan iri bulguru seviyorlar.
油馍汤、鼻斑、一起算。
Bulguru yıkadı, sıcak fırına attı. Kısa sürede suyunu çeksin diye. Biz zaten biliyorduk, güçlü ve zinde bir bedenin, keskin zekanın yolu bulgurdan geçiyor. Şimdi onu keşfetmenin sırası Çinlilerde. Yumurtanın sarısını ayrı, beyazını ayrı çırptı. Yüksek besin değeri olan deniz tarağıyla buluşturdu. Çin mutfağına özgün tavayı kullandı. Tuz, soya sosu, yeşil biber, yeşil soğan. Hepsi birlikte tavada kızardı. Deniz taraklı kızarmış bulgur yenmeye hazır hale geldi.